Epidemiyoloji. Avrupa'da her yıl 500 bin ani kardiyak arrest, hastane dışı arrestlerin 1/5'inde olay yerinde KPR. Hastaneden taburcu oranı tüm ritimler için %10.7, VF için 21.2. Kardiyak arrestten 3 ila 6 dakika sonra beyin hasarı, 8-10 dakika irreversible hasar. Erken KPR yaşam şansını 2-3 kat artırır. Acil yardım ekibi gelinceye kadar olay yerinde bulunanların temel yaşam desteği uygulamaları son derece önemli. Temel yaşam desteği, hiçbir araç gereç kullanmaksızın uygulanan yaşam desteğidir. Sağlık çalışanları dışındakiler de uygulayabilir. A. Airway havayolu. B. Breathing solunum. C. Circulation dolaşım. D. Disability nörolojik durum. E. Exposure tüm vücudun görülmesi. Temel yaşam desteği basamakları: 1. Güvenlik. 2. Bilinç kontrolü. 3. Cevap yoksa hava yolunu açmak üzere pozisyon verilir. Baş geri, çene yukarı manevrası, çene itme manevrası. 4. Solunum kontrolü, bak, dinle, hisset, solunum varsa rahatlama pozisyonu. 5. Solunum yoksa peş peşe etkili 2 adet soluk verilir. 6. Eğer göğüs kafesi yükselmiyorsa uygun pozisyon verilerek soluk verme işlemi tekrarlanır. Göğüs kafesi yine de yükselmiyorsa yabancı cisim obstrüksiyonu. 8. Hastada dolaşım belirtileri yoksa kalp masajına başlanır. 9. Bu aşamadan sonra ileri yaşam desteğine ihtiyaç vardır. Bilinç kontrolü, bilinç kontrolü, recovery pozisyonu, recovery pozisyonu, hava yolunun açılması, baş geri çene yukarı manevrası, bilinç kapalı ve travma şüphesi olmayan kazazedeye uygulanır. Baş geri çene yukarı manevrası, baş geri çene yukarı manevrası, çene itme manevrası, servikal travma veya şüphesi varsa uygulanır. Solunum kontrolü, bak, dinle, hisset. Hayat kurtarıcı soluk verilmesi, solunumun olmaması durumunda ard arda iki kez etkili. Soluk verirken kazazedenin göğsünün yükseldiği açıkça görülmelidir. Eğer göğüs kafesi yükselmiyorsa havayolu açıklığı iyi sağlanmamıştır. Havayolu yabancı bir cisim ile tıkalıdır. Daha fazla basınç ve hacimde solunuma gereksinim vardır. Ağızdan ağıza, ağızdan ağıza. İleri yaşam desteği, göğüs kompresyonları, defibrilasyon, ileri hava yolu sağlanması, ilaç uygulamaları, geri döndürülebilir nedenlerin düzeltilmesi, resüsitasyon sonrası bakım.
Yaşam kurtarma zinciri, resüsitasyon sonrası dönemdeki tedavi hastanın yaşam kalitesini artırır. Kalp ve beyin fonksiyonlarını korumaya yönelik olmalıdır. Durumu kötüleşen hastanın tanınması, yardım çağrılması ve tedavisi için özel uyarı sistemleri kurulmalıdır. Hastane dışındaki ani kardiyak ölüm riskini gösteren bazı uyarıcı bulgular konusunda farkındalık yaratılması için çaba sarf edilmelidir. İkinci ve üçüncü halkalar KPR ve defibrilasyonun entegrasyonunu tanımlar. Derhal başlatılan KPR yaşama dönme şansını 2-3 kat artırır. KPR ve kollapstan sonra 3-5 dakika içinde uygulanan erken defibrilasyon hayatta kalma şansını %49 %75'e kadar yükseltir. Defibrilasyondan önce her bir dakika zaman kaybı yeniden yaşama dönme şansını %10-12 azaltır. Hastane içi resüsitasyon. Temel yaşam desteği ve ileri yaşam desteği ayrımını yapmak mümkün değildir. Resüsitasyon devamlılık arz eder. Kardiyak arrest hızla tespit edilmeli, standart bir telefon no ile yardım istenmeli, gerekli durumda hava yolu cihazlarıyla kardiyopulmoner resüsitasyona başlanmalı, defibrilasyon 3 dakika içinde mutlaka uygulanmalı, tüm birimler standart resüsitasyon donanımı ve ilaçlara kolayca ulaşabilmelidir. Hastane içinde kardiyak arrestleri önleme rehberi. Hastaneler kurumsal uyarı sistemi geliştirmelidirler. Görevlilerin hastanın durumunun bozulmasıyla ilgili eğitimi, hastalığa hızlı yanıt verilmesi, yaşamsal bulguların uygun ve düzenli olarak monitorizasyonu, açık, düzgün yardım çağırma sisteminin kurulması, uygun ve zamanında yardım çağrısına yanıt verilmesi. Resüsitasyon ekibi, ekip lideri, kompresyon defibrilasyon uygulayıcı 2 kişi, hava yolu sağlayıcı, ilaç uygulayıcı, yazıcı. Hastanede kollaps olan hastalar için hareket planı. Güvenlik, kendi ve ekibinin güvenliği öncelikli, eldiven, göz koruma maske, enfeksiyon riski sanıldığından düşük, TBC ve SARS bulaşabilir, HIV bulaşı bildirilmemiştir, zehirlenmelere dikkat, hasta yanıtının değerlendirilmesi, solunum ve dolaşımın değerlendirilmesi. A, B. Havayolu, solunum sayısı, solunum sesi SpO2, C. K, KB, monitorizasyon, kapiller dolaşım, IV erişim. D. AVPU Glasgow, E. Exposure. Tıbbi acil ekip çağırma kriterleri: havayolu tehdit altında, solunum, tüm solunum arrestleri, solunum hızı dakikada 5'in altında 36'nın üzerinde, dolaşım, tüm kardiyak arrestler, kalp hızı 40'ın altında 140'ın üzerinde, sistolik kan basıncı 90 mm civanın altında, nöroloji, bilinç düzeyinde ani azalma, Glasgow koma skalasında 2 puandan fazla gerileme, tekrarlamış veya uzamış nöbetler, diğer yukarıdaki duruma uymayan ancak duruma endişe uyandıran hastalar.
Kardiyopulmoner arrestte tanı: bilinç kapalı, nabız hiçbir yerde alınmaz, kalp sesleri duyulmaz, arteriyel kanama durur. EKG'de asistoli, VT, VF, elektromekanik dissosiyasyon. Pupiller dolaşımın durmasından 30-60 saniye sonra dilate olur, solunum durur, siyanoz ve solukluk görülür, biyokimyasal değişiklikler olur. Dolaşım durmasının belirtileri: bilinç kaybı, apne ve agonal solunum, ölüme benzer görünüm, siyanoz veya solukluk, büyük arterlerde nabız yokluğu, karotis veya femoral, pupilla dilatasyonu, midriyazis, hastada açık yara varsa kanamanın durması olmaması. Dolaşımın varlığının belirtileri: bilincin açık olması, solunumun olması, hırıltılı solunum iç çekme dışında, öksürük, yutkunma olması, spontan hareketin olması. Hasta yanıtının değerlendirilmesi: omuzlardan nazikçe sarsın, iyi misiniz? Yanıt var. Acil tıbbi değerlendirme, ABCDE, pulse oksimetre kullanarak oksijen ver, monitorizasyon, IV yol, ekibe hastanın devri. Yanıt yok, yardım iste, hava yolunun açılması, baş geri çene yukarı, jaw thrust, bak dinle hisset, 10 saniyenin altında. Deneyimliyseniz solunum ve karotis nabzını aynı anda kontrol ediniz. Nabız yok veya şüphede kaldıysanız derhal kardiyopulmoner resüsitasyona başlayın. Göğüs hareketlerine bak, solunum seslerini dinle, ekspirium havasını hisset. Solunumun olmadığına karar vermek için 10 saniye değerlendir. Nabız ya da yaşam belirtisi yoksa kardiyopulmoner resüsitasyona başla. Resüsitasyon ekibini çağırması ve resüsitasyon gereçleri ile defibrilatörün temini için birini görevlendir. Yalnızsanız yardım çağırmak ve gereçleri temin etmek için hastayı bırakın. 30 göğüs kompresyonu ardından 2 soluk. Göğüs kompresyonları sternumun alt yarısının ortasından 5-6 santim derinliğinde 100-120 kompresyon dakika hızında. Kompresyondan sonra göğüs normal haline dönmeli. Kompresyonlara minimal ara verilmeli. Göğüs basısı sternumu 5-6 santim çökert. Hız 100-120 bölü dakika. KPR 30'a 2. Göğüs masajı yapan kişi 2 dakikada bir değişmeli. Hava yolu ve ventilasyon için orofarengeal airway ve cep maskesi, supraglottik hava yolu gereçleri, balon valf maske sistemi, trakeal entübasyon eğitimli kişilerce yapılmalı. Dalga form kapnografi, tüpün yerinin doğrulanması, KPR'nin kalitesini değerlendirmede hızlı ve güçlü solunumlardan kaçının, hava yolu sağlandıktan sonra ventilasyon için göğüs kompresyonlarını durdurmayın.
Geri döndürülebilir nedenler 4H, hipoksi, hipovolemi, hipokalemi, hiperkalemi, hipotermi. 4T, trombozis, tamponat kardiyak, toksinler, tansiyon pnömotoraks. Hızlı ve etkin defibrilasyon başarılı resüsitasyon şansını artırır. Defibrilasyon temininde gecikme varsa derhal kompresyon ve ventilasyonlara başlanmalıdır. Başarılı defibrilasyon, şok verildikten 5 saniye sonra VF ve VT'nin ortadan kalkması ve spontan dolaşımın geri dönmesidir. Defibrilasyon, KPR ve kollapstan sonra 3-5 dakika içinde uygulanan erken defibrilasyon hayatta kalma şansını %49 ila 75'e kadar yükseltir. Defibrilasyondan önce her bir dakikalık zaman kaybı yeniden yaşama dönme şansını %10-12 azaltır. Başarı, miyokardiyuma verilen yeterli enerjiye, transtorasik empedansa, elektrot pozisyonuna bağlıdır. Defibrilasyon tekniği ciltte elektrotlar arasına jel ped sürülerek ve elektrotlar üzerine en az 8-10 kilogramlık bir güç uygulanarak temas yüzeyi artırılmaya çalışılır. Kompresyonlara defibrilatör şarj olurken de devam edilmeli, 5 saniyeden fazla ara verilmemelidir. Şok verilmeden önce gerekli güvenlik önlemleri alınmalı ve tüm ekip üyeleri eldiven giymelidir. Hasta oksijen kaynağından ayrılmalıdır. Enerji seviyeleri. Sonuçta ideal olarak tüm bifazik dalga formları için başlangıç enerjisinin ilk şokun en az 150 Joule, monofazik dalga formları için 360 Joule olması önerilmektedir. İkinci ve bunu izleyen şoklar, monofazik akımlar için sabit 360 Joule, bifazik akımlar için artan enerji stratejileri önerilmiştir. Defibrilasyon işlemi sırasında göğüs kompresyonlarına minimal ara verilmelidir. Güvenlik, mutlaka eldiven giyilmeli, hasta ile temas kesilmeli, oksijen maskesi ve nazal kanül ortamdan en az 1 metre uzaklaştırılmalı, trakeal tüp ve supraglottik havayolu araçlarına bağlı ventilasyon balonu yerinde bırakılabilir, ventilatör devresi trakea tüpüne bağlı bırakılabilir. Ritim VF, nabızsız VT ise defibrilatörü şarj edinceye kadar göğüs kompresyonlarına devam edilmeli. Deşarj için herkesin hastadan uzaklaştığını garanti edin. Oksijen bağlantısını şarj olurken ve deşarj sırasında uzaklaştırın. Şok uygulandıktan sonra hemen göğüs kompresyonlarına başlayın. 2 dakika KPR sonrasında ritmi değerlendirin.
Monitörize hastada tanık olunmuş arrest gelişirse arrest tanısını doğrulayın, yardım çağırın, başlangıç ritmi VF, nabızsız VT ise ardışık 3 şok uygulaması, 3. şoktan sonra 2 dakika KPR'ye devam edin. Prekordiyal darbe sadece şok uygulanabilir ritim başlangıcında saniyeler içinde uygulanırsa başarılı olabilir. İleri yaşam desteği algoritması, kardiyak arrest ritimleri. Şok uygulanabilir, ventriküler fibrilasyon, nabızsız ventriküler taşikardi, şok uygulanmaz, asistoli, nabızsız elektriksel aktivite. İki grup aritminin tedavisinde temel fark defibrilasyon gereksinimidir. Göğüs kompresyonları, havayolu ve ventilasyon, venöz girişimler, adrenalin enjeksiyonu, geri döndürülebilir nedenlerin belirlenmesi. Şok uygulanabilir ritimler, hastane içi ve dışı arrestlerin %25'inde ilk ritim VF, nabızsız VT, başlangıç ritmi asistolü veya nabızsız elektriksel aktivite olan kardiyak arrestlerin %25'inde resüsitasyonun bir döneminde VF, VT ortaya çıkar. Erişkin İleri Yaşam Desteği Algoritmi 2010, KPR sırasında yüksek kaliteli KPR sağlayın, hız, derinlik, KPR sonunda yapılacak işleri planlayın, oksijen verin, ileri hava yolu yöntemleri ve kapnografiyi düşünün, kompresyonları kesintisiz uygulayın, vasküler yol açın, intravenöz, intraosseoz, her 3-5 dakikada bir adrenalin 1 mg verin, geri döndürülebilir nedenleri düzeltin. 2010 KPR kılavuzu 1 mg adrenalin 3. şoktan sonra göğüs kompresyonlarına başlandığında uygulanmalı ve 3-5 dakikada bir tekrarlanmalıdır. 300 mg amiodaron 3. şoktan sonra göğüs kompresyonları sırasında uygulanmalıdır. Defibrilasyonda özel durumlar, eğer VF, nabızsız VT, kardiyak kateterizasyon sırasında veya kardiyak cerrahiden sonra erken postoperatif dönemde gelişirse toraks kompresyonlarının vasküler sütürleri bozacağı düşünülerek peş peşe 3 şok uygulaması düşünülebilir. 3 şok stratejisi tanık olunan arrestlerde VF, nabızsız VT, hasta defibrilatöre zaten bağlı ise uygulanabilir. Erişkin ileri yaşam desteği, ritmi değerlendir, şok uygulanmayan ritimler, asistoli, nabızsız elektriksel aktivite, derhal KPR uygula 30'a 2, 2 dakika kesintilerini en aza indir. Şok uygulanmayan ritimler, asistoli, nabızsız elektriksel aktivite. Şok uygulanmayan ritim asistoli, EKG elektrotları kontrol edilmeli, ventriküler QRS aktivitesi yok, arteriyel aktivite P dalgaları bulunabilir, trase nadiren düz çizgi halindedir.
Şok uygulanmayan ritim, nabızsız elektriksel aktivite, kardiyak arrestin klinik belirtileri mevcut, EKG'de ritim varlığı, nabız yok, ölçülebilir kardiyak debi yok. Şok uygulanmayan ritim, asistoli, şok uygulanmayan ritim, nabızsız elektriksel aktivite. 2010 kılavuzu, KPR 30'a 2, 2 dakika. Adrenalin 1 mg IV her 3-5 dakikada bir. Atropinin asistoli ve nabızsız elektriksel aktivitede kullanımı önerilmemektedir. Gebelik, gebelik boyunca gelişen fizyolojik değişiklikler, kalp debisi, dolaşık hacmi, oksijen tüketimi, dakika ventilasyonu, gebe uterus anne supin pozisyonunda yattığında iliak ve abdominal basıya bağlı kalbe venöz dönüş azalır, kalp debisi azalır, hipotansiyon. Gebelikte kardiyak arrest sırasında modifikasyonlar, temel yaşam desteği, ileri yaşam desteği kuralları uygulanır. Kadın doğum ve yeni doğan uzmanı çağrılmalı. 20 haftadan büyük gebeliklerde 15-30 derece sola yan yatacak şekilde hastaya pozisyon verilmeli. Acil sezaryen için hazırlık, erken endotrakeal entübasyon, gastrik aspirasyon riski yüksek olduğundan, defibrilasyonda standart enerji düzeyleri kullanılır. Gestasyon yaşı 20 haftadan küçükse acil sezaryana gerek yok. Gestasyon yaşı 20-23 hafta, infantın sağ kalımı için değil, annenin başarılı resüsitasyonunu sağlamak için sezaryen yapılmalı. Gestasyon yaş 24 haftadan büyükse hem anne hem de fetüsün hayatını kurtarmak için acil sezaryen yapılmalı. Hava yolunun güvence altına alınması, endotrakeal tüp en güvenilir yol, supraglottik hava yolu gereçleri. Endotrakeal entübasyon, erken trakeal entübasyon, sadece deneyimli kişiler tarafından ve göğüs kompresyonlarına minimum ara 10 saniye verilmesi koşuluyla uygulanabilir. Kapnografi, entübasyon tüpünün yerinin doğrulanması, KPR kalitesinin ve spontan dolaşımın geri dönüşünün izlenmesi için önemlidir. Resüsitasyon sonrası bakım, periarrest aritmilerinin tedavisi, taşikardi algoritmi, bradikardi algoritmi, hava yolu ve solunumun kontrolü, dolaşımın kontrolü, nörolojik derlenmenin optimizasyonu, nöbet kontrolü, glikoz kontrolü, ısı kontrolü, hiperpireksinin tedavisi, terapötik hipotermi. İlaçlar, vazopresörler, antiaritmikler, diğerleri. Adrenalin, CPR'ın en sık kullanılan ilacı, her 3-5 dakikada 1 mg IV verilir. Klinik sonucu iyileştirdiğine ait veriler sanılandan az. Spontan dolaşımın geri dönmesini takiben aşırı adrenalin dozları taşikardi, miyokard iskemisi, VT ve VF'ye neden olabilir.
Amiodaron, Kordaron ampul 150 mg amiodaron, 300 mg 20 cc %5 dekstroz içinde IV. Rekürren VF, VT 150 mg ek doz ve takiben 24 saatte 900 mg infüzyon. Varsa santral yoldan verilmeli. Periferik venden uygulandığında tromboflebite yol açabilir. Lidokain, amiodaron yoksa kullanımı tercih edilir. %2 aritmal 100 mg lidokain, %10 aritmal 500 mg lidokain, 1-1,5 mg kilogram IV puşe, toplam 3 mg kilogram ilk 1 saat, idame 1-4 mg dakika 24 saat infüzyon. Sodyum bikarbonat endikasyonlar: yaşamı tehdit eden hiperkalemi, trisiklik antidepresanların aşırı dozu, ağır metabolik asidoz, doz 50 ml %8,4 sodyum bikarbonat IV, arteriyel kan gazı analizine göre doz ayarlanması. Magnezyum, hipomagnezemi sıklıkla hipokalemi ile birliktedir. Aritmi ve kardiyak arrest gelişmesine katkıda bulunabilir. Hipomagnezemi, defibrilasyona refrakter VF, torsade de pointes, atrial fibrilasyon, digoksin toksisitesi 2 gram IV 1-2 dakika içerisinde %50 miligram sülfattan 4 mililitre 10-15 dakika sonra tekrarlanabilir. Kalsiyum, resüsitasyonda sadece endikasyonu varsa kullanılmalıdır. Hiperkalemi, hipokalsemi, hipermagnezemi, kalsiyum kanal blokörlerinin aşırı kullanımı. İntravenöz sıvılar. Resüsitasyonun başlangıcında kolloid kullanımının belirgin bir avantajı yoktur. Binde 9 sodyum klorür veya Hartmann solüsyonu kullanılır. Normovolemi hedeflenmelidir. Hipovolemi yoksa aşırı sıvı yüklenmesi zararlı olabilir. Kardiyopulmoner resüsitasyona ne zamana kadar devam edelim? Ventriküler fibrilasyonun ısrar ettiği sürece resüsitasyonun sürdürülmesinin uygun olacağı kabul edilmektedir. Hasta yaşam belirtileri gösterinceye kadar. KPR ne zaman sonlandırılmalı? Kararı etkileyen faktörler: tıbbi geçmiş, beklenen prognoz, KPR başlanması ile arrest arasında geçen süre, geri döndürülebilen nedenin bulunamadığı fakat asistolinin devam ettiği durumlarda uygulanan ileri yaşam desteği süreci. Normotermik hastada arrest, temel yaşam desteği arasında geçen zaman 5 dakikadan fazla, temel yaşam desteği ileri yaşam desteği arasında geçen zaman 30 dakikadan fazla, ileri yaşam desteği sırasında non-VF VT ritminin 20 dakika düzelmemesi KPR'yi sonlandırabilir.
Özetle, ileri yaşam desteği algoritması erişkin kardiyak arrestin tedavisinde standartize edilmiş bir yaklaşım sağlar. Şok uygulanabilir ritimlerin VF, nabızsız VT tedavisi defibrilasyon ve kardiyopulmoner resüsitasyondur. Şok uygulanamayan ritimlerin asistolü, nabızsız elektriksel aktivite tedavisi kardiyopulmoner resüsitasyondur. Kardiyopulmoner resüsitasyon sırasında kardiyak arrestin geri döndürülebilir nedenleri mutlaka düşünülerek tedavi edilmelidir. Bir liderin yönettiği resüsitasyon ekibi ile kardiyopulmoner resüsitasyonda başarı şansı artacaktır.